Just Lloyd kanalından hepinize selam ninjalar, ben Lloyd. Bugün uzun bir aradan sonra Minecraft videosu çekiyoruz. Ama bilgisayarda. Öncelikle ben karakterimi Lloyd olarak ayarlamıştım ama maalesef şu anda internet yok. Öncelikle böyle bir Minecraft bulamazsınız çünkü size mod tanıtımı yapacağım. Hatta e, inşallah bu hafta cuma günü, cuma, cumartesi ve pazar günü üç adet video yayınlanacak. Bunu saymayın ama. Şimdi cuma günü şu an tanıttığım mod paketinin e, arkadaşımla videosu olmazsa tek çekerim. İkincisi daha düşünmedim. Daha düşünmedim. Ee, biri Roblox olabilir belki de. Şimdi öncelikle bu mod pack, bu modumuzun ismi Super Heroes Coming. Yani süper kahraman modu. Bir bakalım neler var. Öncelikle şu var. Bu gözüme takıldı. Böyle şeyler Minecraft'ta yoktu diye biliyorum ben. Evet, yok. Çok Iron Man, Spider-Man yoktu. Lead Infinity War. <coughs> Hastayım. Dur bekle, şuradan bakayım ya, dur. Dur bekle. Spy. İki tane kostümü var herhalde. Neyse, ben temel kostümü alacağım. Evet. Bu ne? İnjek. Boş ver bunu. Bunu boş ver. Niye gitti? Spider. Broken Spawner. Kaktüs, kaktüs kılıcı falan var lan. Şuradan şöyle bir açalım. Özellik falan eklemiyorlar mı? X. Karda X'e. Ne var abi X'te? Oyun niye hiç sesi yok ya? Ha, şuralar açılıyor ya. Oyunun sesi yok, dur bir ya. Oyunun sesi yok abi. Oo. Şunu bir yükselt. Yükselt bunları. Yine ses yok. Açık olsun. Diğerlerine bakalım.
Um, Spider-Man. Tamam, az önce bunu seçtik. Buna bakalım. O Venom'u denemeyeceğim. Aa, dur deneyeyim. Onu da deneyeyim. Belki onda özellik vardır. Gelişim yaptım. Spider-Man. Aa, komşuların arkadaşı Spider-Man mi? Öyle bir şey ya. Deneyeyim. Çok sakinim. Şimdi daha orada Iron Man falan gördük. Hepsini deneyeceğim. Önce Venom'u deneyeceğim ya. Bu Venom hali herhalde Spider-Man'in. Bunda da bir şey değişmiyor. Bir varım bir yokum, bir varım bir yokum. Öyle kalayım. Bunda da özellik yok. Diğerinde diğerinden umutsuzum. Hiçbirinde yoktu çünkü. Bunda C özelliği de var. Ne var? İkisi yine aynı. İşte bir şey değişmiyor. Bir bak ne var ya C'de? C. Flying göklerde. A. A. Köy. Ben gördüm. Ne lan? Böyle bir köylü evi mi var? Köylü çekil önüne. Hocam ben okula camdan giriyorum. Yürü lan. Pardon abi. Laboratuvar var. Garip. Bu ne lan? Oo. Bu arada arkadaşımla çektiğimiz zaman bu bu modu aa, Game mode'da olmayacağız ikimiz de. Şunlar ne? Şu evler ne? C'yi kapat burada. Of. Hocam. Giremiyorum. Heh. Selamun aleyküm. Sandık var. Yine sandık. Torch esmi. Tamam. En azından bunda özellik var. Şimdi en çok merak ettiklerimden olan Iron Man. Ne var abi Iron Man'de? Of, Minecraft'ın eski sürümleri. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bakalım bunda ne var?
Bunda üç tane özellik var. V'ye basın. Ne oldu az önce? C'ye basınca uçuyorum. Nasıl uçuyorum ya ben? Hı hı. Bu ne? Acaba yaratık falan. Bu sefer de ses çok fazla. Ama sesi kısayım biraz. Neyse diğerlerini bir deneyelim. V'ye basınca az önce bir şey oldu. Ne oluyor? Hı, ne oluyor ya? Dur be. Hadi be. Pis domuz. Kurban bayramı. Allah belanı versin. Sana ul. Allah'ım. Kaç tane kestim abi? Başka bir bakalım. Şuradan bir arama kısmından arayacağım ya. Bunları geç. Biraz bir. Kılıçlar falan çok ya. Ha, bunların hepsini nasıl göstereceğim? Şurada kostümleri gördüm. Heh. Infinity Guard. Burada şey de var. Şimdi hepsini ben teker teker atayım. Ah! Abicim neredesin? Dur bekle. Şu Infinity taşlarını da alayım ya. Taşları da alacağım. Power Stone. Da, bu hangisi lan? Küçük karakterler de var herhalde. Kaptan Marvel. Spiderman. Falcon. Bu ne? An. Oğlum çok fazla şey var. İnen aşağı. Sil bunu. Önce dur. Tamam dur. Elimizdeki bu, bu ne mesela? Bu ne? Hadi be.
Dur bekle. Evet. Çakma Ferlens nasıl yapılır? Oraya kadar uzanıyor mu bu? Heh. Ah. Çek çek çek. Bakayım bir. Mükemmel. Neyse. Tamam, hızlı olmalıyız. Tamam, bunu öğrendik. At at at. <clears throat> At ya, at, direkt at. Benim ya. Şuradan şey yapacağım. Çıkamıyorum ki. Elimde ne var ne yok atıyorum. Bunlar kalsın hemen. Dur dur. Hemen stone. Stone. Tüm stone'ları istiyorum abicim. Tamam. Ee, bunu almıştık. Space. Uzay. Bu var. Mint. Time. Gerçeklik. Bunları buna nasıl takacağım? Öğren. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya gel. Sen buraya. Sen de buraya. Şimdi kostümü çıkarmam lazım. Atılan. Hocam aktif etmeyi falan mı? Ah, tamam geldi. N'ye basınca istediğim yere ışınlanıyorum. Bir deneyelim. Sallamasyon üç yüz üç elli dört. Böyle bir şey. Ha, elli dört olsun. Ben şimdi ana ses çok yüksek. Neyse, diğer özelliklerine de hızlıca bir bakalım. B'ye basınca böyle bir şey oluyor. V'ye basınca hiçbir şey olmuyor. C'ye, V'ye bir şey geldi. V ne oluyor? A, anladım. V'yi anladım. V'yi ben anladım. Dur B'de.
Kötü zombi. Bıraksanız oğlum adamı. Bir şey de yapmıyor ki. İkisi de ne oluyor? Kendimi öldürüyorum. Ta eşyalarım gitti. İyi. Hemen şuradan. Aa, hepsini atamıyorum. Oğlum çok fazla. Çok fazla şey var ya. Mesela bunlar. Tamam, ben size gösterebildiklerimi göstereyim o zaman. Neyi? Vallahi bak bu kadar fazla şey var. Ben bunların hepsini gösteremem. Şimdi bazı şeyleri seçeceğim. Yaratık ekledilerse o yaratıklarla savaşacağım. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Ana ses çok fazla. Ben ana sesi tamamen kapatacağım. Kapan. Evet. Tamam, güzel böyle. Time set day falan yapamam ya. Bir bakalım biraz. Sonra şunları merak ettim. Varsa elmaslı alacağım. O başka burada neyi merak? Bu merak. Bunu merak etmiyorum. Biraz bakayım. Kazma var. Kazmayı bakarım. Bir de şu tırpanlara bakayım. Bunu sevdim. Şimdi önce bir şunlara bir bakalım. Mesela bu ne? Ben Game Mode'da olduğum için hızlı kasıyor. Ka kazıyor olabilirim. Bu ne kadar? Hadi be. Çok yavaş. Aa, çıkmasını beklemem lazım. Yoksa vuramıyorum. <coughs> Bak. Vurdum ya. Sadece blok kırabiliyorum. Çıkmadığı sürece vuramıyorum. Bu ne? O. Bu ne? Sen de öl. Sen niye buradasın? Öl. Şuradan time set day yapacağım. Set. Ah, oh. Önümü görebiliyorum.
Hemen şöyle ayarlayayım. Artık savaşma zamanı. Katana'yı göstermedim bu arada. Çünkü gerek yok. Gerek vardı artık. Cuma günü görürsünüz. Ben bunu nasıl koyuyorum oğlum ben bunu? Ya at. Zaten şimdi savaşta görürsünüz. Şuradan moblara bakacağım. Eklemişler. Radyoaktif Spider. Örümcek adamı ısıran herhalde. Kree, ben bunu, bunu da bilmiyorum. Chitauri. Leviathan. Ice Zombie. Bir de Blue Slime. Hepsiyle savaşacağım. Blue Slime şey oluyor ya herhalde bunlardan. Onlar da şurada doğuyor herhalde. Radyoaktif. Bu ne? Sen sen Spider-Man'i mi ısıracaksın sen? El yapma diyor. Sinirli. Heh. Tamamdır, ben şunları birazcık şunlarla bir koyayım da. Şöyle birazcık Spiderman. Birazcık Kree. Bu arada bunlarla şeyde savaşmayacağım. Game mode'da savaşmayacağım. Chitauri. Heh, biraz koyalım ya. Köye saldırmayın ha. Leviathan. Abi bu uçur. Bundan iki tane koyacağım o zaman. Ice Zombie. Ay bunların uçu da var. Küçükler daha sıkıntı. Şimdi sen de gel. Birazcık da senden koydum mu? Tamam hadi. Hepiniz geri gidin. Şimdi ne yapacağım? Şurada G moda geçeceğim. Ha dur, ondan önce bir şey daha almam lazım. O çoğaltma eşyasından alacağım. Neredesin? Heh. Burada. Aa, şeyler yok. O uçanlar. Ben buraya gelince hava değişiyor. Neyse.
Şöyle. Kendime sığınak yapıyorum. Zor durumlarda buraya geliyorum. O zaman fight zamanı. Tamam. Hemen Game Mode Survival. Başladım. Teşekkürler. Game Mode. Büyük harfle yazıyor. Game Mode Survival. Enter. Aa, anladım. Abi bu balta torun olduğu için ben kaldıramıyorum. Ama abi oğlum şunlara bak lan. Önce uçma özelliğimizi açalım. Oğlum uçma hangisiydi lan? Abi özellikleri değiştirmişler. He, ne oldu? Dolanmayın evladım etraftan. Seni de arada kaynatacağım. Yok tamam, sen ölme, sen yaşa. Ne bakıyorsunuz lan? Onlar nereye sıkıyor? Tamam, ben hazırım. V ile başladım. Merhaba. Oo, ah, oo, çok vuruyorlar. Çok. O, ben vuruşlarını görmedim ki oğlum. O kadar güçlüler ki işlemiyor abi. Al. Yarım kalp vuruyorlar. Ah. Artist. Artist ya artist. Hayırdır kanka? Ne oldu? Ee, sanırım kötü bir şey yaptım ben. Beyle niye? Arkadaşlar örümceğe kendinizi ısırtın. Örümceğe kendinizi ısırtın arkadaşlar. Eğer bu modu oynarsanız kesinlikle radyoaktif örümceği sizi ısırmasına izin verin. Artık Spider-Man'siniz. Ha, ne oldu? Bak. Bak kaşınma. Hayır. Bu sadece game mode'da mı yapılıyor? Kaç. Onu yine değiştirmiş. X ile uçuluyor şimdi.
Ama bir de artık çok yükseğe zıplayabiliyorum. Başlayalım o zaman. Oo, ne oldu? Şimdi hızlandım. Ne haber dostum? Görüşürüz dostum. Ben bunların sebebini anladım. Şey şey ya. Spider-Man'in bir tane hissi vardı ya. Düşmanlara şey ediyordu. Tespit ediyordu. O işte. Oh. Ama öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Artık külahları değişme zamanı. Şimdi. İşte şimdi külahları değişiyoruz beyler. Sen niye yaşıyorsun lan? Niye yaşıyorsun lan? Niye ısırıyorsun lan beni? Heh. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Heh. Ha, yendim ki. Bunlarda düşman var. Buraya gelince aktif oluyor nedense. Ah. Ee, gördüğüm kadarıyla düşmanlarımı yenmişim. Sen niye buradasın? Oh! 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 Abi şeyi yenmeyeceğim ya. Hatta Spider'ları yenmeyeceğim. Sebep? Çok küçükler, vuramıyorum. Şu slime'cıkları da halledelim. O zaman ninjalarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.